Bu Iraklı adam eğilir ve kırmızı dirseği gözükür. Amerikan askeri bunun uzun süreli tüfek kullanımı nedeniyle oluşan bir iz olduğunu hemen fark eder. Bu adamın bir terörist olabileceğini düşünür. Asker tuvalete gitme bahanesiyle odadan ayrılır ve Iraklı'nın odasını aramaya başlar. Aniden yerden bir ses duyar. Metal bir plakayı kaldırır ve içinin silahlarla dolu olduğunu görür. Asker hızla yemek odasına gider, adamı yakalar ve onu silahların bulunduğu odaya iter. Silahları görünce adam direnmeyi bırakır. Asker ona iki seçenek sunar. Ya mahkemeye çıkacak ya da Amerikan askerlerini teröristlerin yuvasına götürecektir. Adam mecburen anlaşmayı kabul eder. Adam bir restorana gider. Bu sırada tüm Amerikan askerleri harekete geçmeye hazırdır. Kapı açıldığında keskin nişancı tetiği çeker. Ancak askerler içeri hücum ettiğinde Iraklı adam kaçmaz. Bunun yerine bir silah kapar. Bunun üzerine keskin nişancı da ona ateş eder. Bu teröristlere kaçmaları için zaman kazandırır. Çatışma yerel halkın öfkesini artırır. Iraklı adamın cesedini havaya kaldırarak protesto ederler. Amerikan askerleri durumu açıklayamaz ve sadece bölgeden çekilirler.